Yoksa sandalyenin üstünden?
<laughs> Yok, ben kaçmıyorum da müdür bey. Güneş içeri girmeye çalışıyor da onu yakalayıp idareye vereyim diyorum.
Ha?
<laughs>
Merhaba Muharrem Bey. Merhaba. Biz İnsan Hakları Komisyonu'ndan geliyoruz. Müdür Bey, müsaade ederseniz yalnız görüşebilir miyiz?
Peki efendim. Ben odamdayım bir arzunuz olursa.
Teşekkür ederim.
Gidiyoruz.
Konuştuklarımız aramızda kalacaktır. Merak etmeyin. Rahat olabilirsiniz.
Ben şimdi daha da çok rahatsız oldum ama. Yani dışarı çıkarsınız da belki birkaç kişiye tecritten bahsedersiniz diye umuyordum.
<laughs> Çok şakacısınız Muharrem Bey, çok. Biz de zaten tecrit ve kötü muameleyi araştırmak için, bu iddialar için buradayız.
Öyle mi? Ne güzel. Peki ne buldunuz bu tecrit ve kötü muamele iddiaları hakkında?
<clears throat> Yani Muharrem, ya sorun yok değil, tabii ki sorun var. Şimdi biz de bunları teker teker not alıyoruz. Senin de bir şikayetin varsa sen de söyle.
Ne şikayet? Siz beni neden ölüm orucundayım zannediyorsunuz?
Ben seni çok iyi anlıyorum Muharrem. Yani şimdi sen diyorsun ki bu odalar çok küçük.
Hücreler.
Canım ya oda, hücre yani her neyse. Zaman zaman kötü muamele olabiliyor diyor.
İşkenceler.
İşte yani genel olarak oluyor bunlar diyorsun. Ya haberleşemiyorum diyorsun. Yalnız kalıyorum.
Tecrit ediliyoruz diyoruz.
Yani şimdi bunlar için kendini öldürmeye değer mi?
Hı? Siz benim kendimi öldürmeye çalıştığımı mı zannediyorsunuz?
Şimdi açlık da bir nevi insan...
Yanlış biliyorsunuz. Yanlış biliyorsunuz. Ben kendimi öldürmeye çalışmıyorum. Ben bu hapishaneler var olduğu sürece bu hücrelerde işkence gören insanların kurtulması için çalışıyorum. Budur.